Terraria bölüm 1 hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Terraria'yı çekmeye karar verdik. Arkadaşım Kadir olduğu yerde duramıyor heyecandan.
<laughs> Merhaba.
Aa, ağacı tek attım lan.
<laughs> Yani onu daha deminden şey yaparken etrafta koştururken teker teker vurmuşumdur herhalde, bilmiyorum. O yüzden.
Ya oyuna işte bayağı bir güncelleme geldi. Ben de daha yeni görüyorum. Ve biraz değişmiş animasyonlar falan. Yeni itemler geldi bilmiyorum ama oyun harita gelmiş. ESC'den buradan değiştirebiliyorsunuz haritanın görünümünü. Buradan tam ekran görebiliyorsunuz. Ya güzel olmuş. Ben beğendim.
Ama eskiden ağaç sallanıyordu ya, şimdi sallanmıyor. <laughs> Bir tek onu sevmedim.
Ha, onu bilmiyorum. İşte şey yapalım, bir yeri düzleyelim ya da burası bayağı düz gibi. Burayı temizleyip buraya ev yapalım.
Düz düz ya burası.
İşte bu Terraria serisine başladık. Kadir Outlast'tan Skyrim çekecek. Ben League of Legends, Hearthstone falan çekmeyi planlıyorum. Daha tam olarak belli değil ama öyle planlıyoruz. İzlemeleri soracağım.
Bunlar ne ya?
Zor mu yazıyor? Ya işte izlemeler ne kadar fazla olursa o kadar çok video çekeceğiz. Oğlum niye solucanlara doluyor? Hı?
Ne bileyim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur. Ay şunu şey yapacağım ya.
<laughs> Kadir ya solucanla
Öldürmeye çalışıyorum. <laughs>
epik savaş yani. Oğlum bir yere şuraya ev yapalım. Şuraya düzleyeyim.
Tamam. O kadar büyük ev mi yapacağız?
Ya yapalım büyük ev ya.
Tamam, ben başlayayım o zaman şuradan.
Tamam, sen oradan başla, ben buradan başla.
Peki ne kadar yükseklikte olacak?
Ya yani şimdi bir kat yapalım. Bir kat şey 4 blok olsun. Yani şöyle. Bakayım. 1, 2, 3.
Bu kadar iyi mi?
Bak şöyle olsun bence bir kat. Bence bu kadar yeter yani.
Yap. Bence benim yaptığım gibi yap ya. Daha ferah olur.
Ya oğlum ama bir kattan bir kata zıplayacağız sonra.
Of. Doğru. Burası değil mi? Tamam.
Ya şimdilik bir yapalım, sonra üstüne yeni katlar çıkarız. Şimdilik akşam korunacağımız bir yer olsun. Sen şey var mı? Ne crafting table mıydı neydi? Ya workbench.
Yok.
Ha, yaptım bir tane, koyayım. Kapı yapalım.
Kapı yap bir tane.
Oğlum, sen, torch yap sen de. Şey kessin. Slime'ı kessin.
<laughs> Tamam.
Ha, iki tane kapı yaptım. Ha, bizim eski Terraria serimiz vardı ama büyük ihtimalle bunu yüklemeden önce onları sileceğim. Ha, çünkü onlar bayağı amatörce oldu. Nedense ben de burayı kıramıyorum.
Çünkü kazmayla kırıyorsun.
Yo, elinde balta var.
Hayır, hayır, kazmayla kırman gerekiyor.
Oğlum bunlar odun değil mi? Nasıl kazmayla kırılıyor?
Ya bu güncelleme ya. Her şeyi kazmayla kırıyorsun da. Aa, gece sesi geldi.
Ya böyle bir şey yeri parkeyle kaplarız bu bölüm.
Bir de bazı canavarlar eklenmiş oyuna. Böyle kafasında kavanoz var mesela bir tane canavarın.
Ya işte farklı farklı canavar eklenmiş.
Değişik değişik canavarlar var.
Fazla torçun varsa şey de yap. Şurada ben de torç yapayım da ev aydınlatayım. Şey yapayım bir.
Campfire yapayım mı?
Yok ya, campfire gerek yok bence.
İkimize de silah yapıyorum böyle savurmalı.
Ha, tamam. Şey yap, o bir küçük kılıç var, bir de büyük kılıç yap. Büyü yap.
Al.
Tamam. İşte
Şey yapayım mı? İki tane gerçi yok ya, onu harcamayayım şimdi.
bu oyuna yeni güzel şeyler geldiyse, yeni güncellemeler falan. Ve farklı özellikler. Çünkü eski versiyonda ya pek fazla yapacak şey yoktu. Yani ya madencilik yapıyordun ya da böyle sağa sola gidip keşfediyordun. Belki yeni şeyler gelmiş olabilir. Yani Minecraft'taki Nether gibi falan. Yani tam olarak bilmiyorum ama öyle yeni özellikler geldiyse söyleyebilirsiniz. Oralara gitmeye çalışırız.
Oh, kapıyı kırdı ya.
Ama yeri park kaplayacağım. Kapı nereye gitti ha?
Evet. Şu ağaca asma var mıydı daha önceden? Torçu.
Ben var ya hatırlıyorum ama. Belki de yoktur, bilmiyorum.
Ben de var diye hatırlıyorum da. Neyse. Aa, geliyor bir tane mesela. Hatta iki tane. Zombi geliyor.
Keseriz ya.
Ben kestim.
Ama zombiler de sanki tipleri değişmiş gibi de. Şu bence NPC'yi öldürelim ya. Kapıyı açıyor durduk yere.
Yok yok, kalsın kalsın.
Oğlum bu zombiler güçlenmiş mi? Ne olmuş lan?
Bilmiyorum.
Oğlum hiç bilmiyorum ama sanki önceden bu kadar fazla vurmama gerek yoktu. Ya Kadir şunu öldürebiliyor muyuz?
Ya.
Hadi gel sık arayalım.
<laughs> Bir de Enes biraz sanki lag var gibi ya. Bir şey mi izliyorsun ne
Ya bırak bir saniye, bırak bırak. Şunu öldürsün. Bekle. Bekle dur, şunu öldürsün. Kapıyı kapat.
yapıyorsun? <laughs> Kapıyı çok canice oldu.
Kapıyı kapat, ölsün orada. Oğlum öldürsün onu ya. Yemin çok gıcık oldum.
Ya o kapıyı açabiliyor.
Oğlum. <laughs> Bildiğin NPC zombilerin tarafında.
Kaç canın kaldı? <laughs> Aynen. Vur kaç vur kaç.
Ya göze geldi.
Oy. Ona geldi. Ya NPC bir yerde sıkıştı.
Ya git ya.
Oy. Çok sağlam.
Ama ben onu şey yapmıştım. Bir yere tek başıma varken bir yere çukur açmıştım. Onları oraya koymuştum, sonra üstünü kapatmıştım.
Ya ama o ileride lazım oluyor ya NPC.
İşte onu oraya kapattım.
Yani
Lazım oldukça gidiyordum.
craftinglerde falan.
Hadi dakika şey yapalım. Gelsin buraya bir. Şuraya bir torç koy. Ama gelmiyor ki.
Nereye? Buraya mı? Ha, koymuştum zaten.
Şey.
Orayı kapatayım mı? Neyse ya dur.
He, kapat onu bir çukur gibi bir yer aç. Orada kalsın, üstünü kapatalım. Lazım olursa tekrar açarız. Bir de bir saniye. Ha, Kadir NPC'yi düşürme çabaları içinde. Ama NPC bayağı zeki çıktı.
<laughs>
Ya oğlum öyle yapmayacaksın ya.
Üf. Dur dur bir dakika bir dakika.
Ya bak bak. He tamam, gördün mü? Şimdi altını kaz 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 kaz. Lan kaz. Lan. <laughs> NPC için yaptığımız şeylere bak.
<laughs>
Ha tamam, dur dur, düştü düştü, bekle. Tamam kapat kapat, düştü.
Nereyi kapatacağım?
Şöyle şöyle kapat. Hayır hayır hayır.
Ya
<laughs>
<laughs> yaptığımız şeye bak.
Hayır hayır hayır. Hayır Kadir ya.
Hayır.
Ne yapıyorsun? Bekle. Dur dur.
Benim burada NPC'leri bırakma.
Hayır dur. Dur lan, ne yapıyorsun Kadir ya? Of, Kadir çok failsın ya.
Çıktı mı?
Oğlum.
Ya ben de lag oldu bir anda.
<laughs>
<laughs>
Oğlum böyle şey yok ya. Benim oyundan soğudum.
NPC,
Ya gelme gelme. Bekle dur. Bekle geçsin. Bekle. Ben onu düşüreceğim. Gel. Heh. Ekmek.
NPC Pro çıktı.
Bekle bak, sen bekle, sende lag varsa.
Biraz var.
Ha tamam. Tamam ya. O orada kalır herhalde. Şu anda bir çıkabilsem. Neyse bu bölüm bayağı bir NPC yakalamaya geçti.
<laughs>
Artık bir dahaki bölümleri evi yaparız.
Ana şuraya bak, gel gel gel. Bak yeni canavarlardan biri.
Neyse NPC orada kalsın. Yani işe yarayacağı zaman oraya tekrar gideriz. Ne oldu?
Bak şurada yeni canavarlardan biri.
Allah Allah. İlk defa görüyorum. Bu ne lan? Zombi yazıyor üstünde.
Hepsinin üzerinde zombi yazıyor ya genelde.
Bu ne, uzaydan mı düşmüş? Bu ne, anlamadım.
<laughs> Bilmiyorum. Bir de şey fark ettim. Öyle zıplayamıyoruz. Hani önceki oyun kadar zıplanmıyor herhalde. Zıplamayı kısıtlamışlar.
Ha, bilmiyorum da bu zombi biraz daha garip, 50 canı var ya. Vur vur ölmüyor.
Hı. Bir de böyle garip garip ore çeşitleri çıkmış. Mesela şu anda kazdığım lead ore diye bir şey. Ne işe yaradıklarını falan bilmiyorum. Bilen varsa yazar.
Ya işte böyle bir güncelleme gelmiş. Biz izleyenler belki vardır. Bayağı devam eden. Eski Terraria'yı oynadık. Bayağı gelişmiştik ama bir sıkıntı vardı. Server ve bayağı gelişmiştik. Server kapatıp açınca yaptığımız çoğu şey gidiyordu. O yüzden vazgeçtik Terraria oynamaktan. İşte bayağı bir güncelleme gelmiş.
Hı hı.
Umarım o hatayı kaldırmışlardır. Çünkü çok kötü bir hata. Ya eskiden de olduğu gibi yine süre tutmuyoruz. Öyle bir alışkanlığımız yok. Artık yani şu arka tarafı da ben odundan kaplayayım duvarla.
Ben odun getireyim sana, keseyim. Bir de ne oldu?
Ne oldu la? Ha, yanlışlıkla F7-8'e falan bastım, ekrana garip şeyler çıktı. Böyle şey var ya, mesela Minecraft'ta basıyorsun yukarıda koordinatlar falan çıkıyor.
Hı hı.
Onun gibi garip garip yazılar çıktı da tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Enes baksana, evin sağ tarafında ateş böcekleri var.
Allah Allah.
Bak bak. Bak ateş böceği. Firefly diyor.
Ne, o da yoktu eskiden.
Aha.
Ama odun bitmek üzere herhalde. Evet, bitti. Herhalde yetmeyecek bu.
Dur getirdim şimdi.
Dediğim gibi Kadir, Outlast, Skyrim. Ben de birkaç tane oyun düşünüyorum. Öyle seriler gelecek. Yani düzenli koymayı planlıyoruz. Şu anda pek bir aklımda fikir yok ama nasıl diyeyim?
Al.
Yani pazartesi mesela Kadir'in Outlast'ı, çarşamba benim çektiğim bir oyun. Öyle yani düzenli video gelmesini planlıyoruz. Umarım başarabiliriz. Yani siz de bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Umarım.
Çünkü ya kanalımızın izlenme sayısı gerçekten fazla ama abone sayısı gerçekten düşük yani bana göre. Yani destek olmak isteyenler varsa abone olabilir.
Oh be,
Senin lafını kesiyorum sürekli Kadir.
gündüz olmaya başlıyor.
Hı?
Gündüz olmaya başlıyor diyorum.
Hı, yani müzik değişiyor.
Ve bir de arkadaşlar Facebook sayfamızdan bazı arkadaşlarımız nasıl diyeyim size, böyle beraber video çekelim tarzında mesajlar atıyorlar da yani şu anlık böyle bir şey planlamıyoruz.
Ya dediğim gibi
Buradan cevap verelim.
bir ara Minecraft projemiz vardı. Fail oldu. Çünkü pek beceremedik server kurmayı. Şimdi becerebilirsek falan, bir de izleme sayımız fazla olursa öyle bir şey düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani hep beraber Terraria, Minecraft falan ya da League of Legends. Öyle yani farklı şeyler yapabiliriz. Ama onun için bayağı izlenme lazım. Çünkü bizim o zaman izlenmemiz azdı. Dediğim gibi Minecraft etkinliği yaptık. Böyle 20 kişi mi ne bulduk? Oynama zamanı geldi mi sadece 2-3 kişi geldi.
Hı hı. O yüzden etkinlikte fail oldu yani.
Yani server'da tam olarak kurmayı beceremedik. Yani etkinlik öyle kaldı. Belki katılanlar varsa görmüştür. Dediğim gibi işte izlenme bayağı artarsa server kurmayı iyi bilen birinden ya da parayla güzel bir server alırız. Öyle sıkıntısız oynarız hep beraber. Ne kadar oldu sence video?
Bilmiyorum ki. <laughs> Hiç bilmiyorum hem de.
O zaman ben bir bakayım videonun ne kadar olduğuna. Ona göre devam ederiz veya bölüm bitiririz. Evet, video 13 dakika civarı olmuş. Bir 2-3 dakika daha çekip bu bölümü bitiririz. Yani bölümler ortalama 15 dakika olacak.
Hı hı.
Çünkü çok uzun olursa genelde sıkıcı oluyor. 15 dakika en iyisi. Sen ne yapıyorsun?
Aynen. Şuraları aydınlatayım da madene falan ineriz belki. Çünkü burada bayağı derin bir maden olmuşmuş. Burada doğal bir maden.
Yani büyük ihtimalle ikinci bölüm ya maden gideriz ya da evimizi geliştiririz. Şu an çünkü evimiz baya kötü. Belki ikinci bir kat falan çıkarız. Yine şehir yaparız. Ya da madene ineriz.
Aa,
Çünkü madene de yeni şeyler eklenmiş.
altın çıktı.
Mesela şunu ilk defa görüyorum. Herhalde sincap gibi bir şey. Şu da kuş mudur, civciv midir anlamadım ama. Hı, kuşmuş. Kesebiliyor muyuz? Yok, kaçıyor. Ama sincapı kestim ya.
Dediğim gibi ya oyunda atlama, zıplama şeyi kısıtlanmış ya.
Ya aslında biraz mantıklı çünkü benim tüm kadarıyla bayağı bir zıplanabiliyordu oyunda yani.
Yol yapmak lazım. Hı hı.
Bayağı bayağı. Bakayım. Şimdilik ne yapabiliyoruz? Campfire var.
Aa, hatırlıyorum da eskiden solucan vardı oyunda Enes, hatırlıyor musun? Madende.
He, öyle koskocaman.
Ha.
Şey gelmiş. Olta gelmiş oyuna. Ve balık tutmak için.
Hı.
Olta gelmiş. Şey gelmiş. Tahtadan zırh gelmiş.
Ha, evet evet, tahtadan sır.
Şu anda başka bir şey göremiyorum. Ama herhalde campfire yapmamız gerekiyor çünkü başka yapacak bir şey yok.
Balık pişirmek için falan.
Ben campfire yapayım. Şuraya. Herhalde evi yakmaz. Campfire'ın yanındayken herhalde canımız yenileniyor. Yukarıda bir yazı çıktı çünkü campfire diye.
Bakayım yeni şeyler yapabiliyorum. Evet, ateşli ok yapabiliyorum. Ama herhalde onu yapabilirim cidden. Torch gerekiyor çünkü.
O zaten vardı. Hı hı.
Başka bir şey gelmiş mi ona bakıyorum da. Başka bir şey gelmemiş. Herhalde taş lazım. Ben daha çünkü taş kırmadım. Bir tane var. Çünkü taştan ocak yaptığımız falan hatırlıyorum.
Enes bir gelsene. Evet. Ocak falan var. Bir gelsene madene. Geliyor musun? Ha, gel benim bulduğum yere.
Geldim.
Şu sağ altta şey var ya. Mor.
Hı hı.
Onun ne olduğunu bilen arkadaşlar varsa lütfen atsın.
Şu sağ altta mı?
Çünkü hatırlıyorum. Ha. Böyle geçen serimizde de vardı. Onun ne olduğunu bilmiyorum <laughs> şahsen.
Ya benim bildiğim onu vurunca sana tepki mi veriyordu? Ne oldu? Öyle bir şey vardı.
Ya, garip garip bir şey var ama hala ben çözebilmiş değilim.
Şuraya... Aa, su akıyor lan. Baksana.
Hı hı.
Şelale gibi. Sanki eskiden böyle bir şey yoktu. Böyle çünkü böyle su akıyordu.
Eskiden yoktu, evet. Yeni geldi.
Direkt aşağı düşüyordu. Böyle bu şelale gibi akıyor. Sürekli. Şuraya.
Oyunu görüntü olarak bayağı eklemişler üstlerine.
Hı. Şöyle çıkmamız için yer yapayım. Tamam.
Eskiden bir zıplamayla çıkardık bu tüm yerlere.
Hı hı. Yani o kadar kötü olmamış şimdi. Zıplayabiliyoruz.
Aa, campfire.
İşte sen taş varsa taştan ocak yapabiliyor musun?
Taş var.
Baksana. Çünkü ben şu anda başka bir şey yapamıyorum yani gelişmemiz için.
Bakayım. Ocak. Aa, bende 5 tane taş var.
Yani o zaman bir dahaki bölüm böyle biraz madencilik yaparız. Belki buraya yeni eşyalar gelir. Çünkü başka gelişmemiz için yapabileceğimiz bir şey yok şu anda burada.
Hı hı.
Benim ocak yapıyoruz falan. Öyle gelişiyorduk ama şu anda burada hiçbiri yok. O zaman bir dahaki bölüm madene gideriz. O zaman bir dahaki bölüm görüşmek üzere.